Durum kritik. Lütfen yardım edin. Kimse varsa.
Alınmadı, tekrar eder misiniz?
Gözünüzü seveyim ya, yardım edin ya. Bu gemi ortadan bölünmüş, çıkamıyoruz buradan.
Çıkmak üzereyim.
Yardım edin lütfen. Pallada gemisi, koordinatları ben bilmiyorum. Radar çalışmıyor.
Açıkta mı, açıkta mısınız?
Hayır efendim, açıkta değiliz. Tam gel. Ya oturmuşuz. Burayı ben tanımıyorum ki bura neresidir. Bir koordinata vurup bakar mısınız?
Kafkametler gemisi e, ben e, dışarıda, mendirek dışında, askeri tarafında şu anda köprüsünü terk etmiş vaziyetteler.
Şu anda şu an herhangi bir aktif yardım yapabilen var mı bölgede?
Yok, yok, şu anda herhangi bir yardım e, edilemiyor. E, romokörler kendilerini korumaya çalışıyor.
Burası Anafartalar.
Çok yüksek siveller var, dalgalar var. Onun için e, romokörler de çıkamıyorlar. Romokörler de çıkamıyorlar.
Alındı, anlaşıldı. Gemiyi terk eden personeller e, şu an su üzerinde mi?
E, şu anda o konuda bilgim yok ama zannedersem daha gemiyi terk etmediler.
M yirmi dört çağrı yapan ödev.
Daha, daha gemiyi terk etmediler, tamam.
Alındı, anlaşıldı. Görebiliyorsanız e, herhangi bir yardım ekipmanı verebilirseniz iyi olur. Tamam.
Vallahi şu anda görüşte e, tamamen kısıtlı, yağmur, fırtına e, bu şekilde yani.